More, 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 more. Speed, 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 more, more, more. Come on, come on. More. Speed, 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 speed. Come on, man, come on. More, more, more.
Hadi.
Speed, speed, speed.
Hadi, hadi.
More, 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 more. Come on. Speed, speed, speed. Come on, man, come on. More. Up, up. Come on. Come on, soldier. Come on. Move.
Yes sir.
Move.
Sir.
Move up. Come on, soldier.
Hadi asker. Hadi.
More, more.
Hadi yazıcı. Hadi.
Speed.
Hadi daha canlı. Hadi çavuş.
Kaldırsanıza siz de biraz be.
Ya komutanım, boş bunlarınki ya. Baksanıza teknik takılıyorlar. Teke tek de yerim ben bunları.
Tabii tabii yersin. Daha önce yediğin altları biliyoruz Ferit. Konuşmada devam et.
Move.
Komutanım, Zenci hep bana bakıyor.
Go on. Go on.
Konsantre olamıyorum.
Akrabası sanmıştır. Kara yazım benim.
Sorayım mı hangi kabiledenmiş?
Hadi lan.
Kesin kaynatmayın.
Come on, come on.
Yes sir.
That's enough. Okay, come on. What happened, man? Ben anladım. Siz ısınma yapıyor şimdi. Hı? Daha başlayamadı spor.
Ulan rezil ettiniz bizi be. Dalgacılar.
Ama komutanım hani şimdi böyle sınava girmiş öğrenci gibi de olmuyor yani.
Bırak sınavı şimdi. Spora devam et asker.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Oo.
Ya komutanım böyle şınavla falan olmaz ki bu iş. Gelsin de şu bebelerle güreşelim.
Ne biçim konuşuyorsun sen asker? Kim kimi yiyor?
Yani atasporumuz komutanım. Güreş. İzin verirseniz ben biriyle kapışayım komutanım.
Ben anladım. Sizin asker güreş ister.
Evet, doğru anlamışsınız.
Abraham, come on.
Yes sir.
Bir dakika, bir dakika. Dur, dur la.
Come on.
Come on, come on, show me what you got. Come on, man, come on. Come on.
Kamacam da zayıf yerini kolluyorum. Sen dur, sen dur.
Come on, man, come on.
Koç hadi hadi hadi.
Come here, come here.
Hadi uşağım. Vatan seninle gurur duyuyor.
Renk ayrımı yapma Gökhan.
Sen onu. Devir onu. Hadi uşağım.
Çok uzadı bu peşrev ya.
İyidir iyidir. Isınıyor ısınıyor.
Oğlum kafam mafam mı karıştı adam siyah diye ya?
Gökhan, yüzümüzü kara çıkarma sakın.
Come on, man. You need some? I'm out to kick your ass.
Hadi. Taktik taktik.
I'm gonna kick you down right now.
Hadi oğlum devir lan şunu. Çek devir lan sesini.
Come on, come on man.
Hadi uşağım.
Come on.
Come on, you can do that. Put it down. Come on, man, come on.
Bak. Çek ulan çek. Dal oğlum dal. Dal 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 dal. Hadi.
Come on man.